Kale sahasının üstüne. Muslera. İkinci pozisyon. Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit, büyüksün. Burak'tan depar. Top sekti, Burak gitti. Kaleci çıktı. Burak araya girdi. Burak, Burak gol! İşte Galatasaray, işte Cimbombo. Sürüyor Uchida. Uchida geriye çıkartıyor. Selçuk şimdi pasını verdi. Gol pozisyonu. Golle bitsin. Golle bitsin. Gol! Gol! Schalke'nin umutlarını Umut Bulut bitirdi. Gol! Gol!